Sıcak siyasetten değişmeyen gündemimize koronavirüse bakalım şimdi de. Aşılanma sonrasında vaka sayısında bir nebze düşüş yaşanmış ve kısıtlamalar hafifletilmişti. Ancak mutasyonlu virüsle beraber vaka sayısı yeniden artışa geçti. Son yirmi dört saatte yirmi bir binin üzerinde vaka var. İşte bu da İstanbul'da üçüncü dalga başladı yorumunu yaptırıyor uzmanlara. Hatta bunu tsunami'ye benzetenler bile var.
Pazartesiden beri çok yüksek sayıda hasta geliyor. Üçüncü dalganın İstanbul'da etkisini gösterdiğini, üçüncü dalgayı açıkça gösteriyor.
Pandemiyi unuttuk mu dersiniz? İstiklal Caddesi çok kalabalık.
Kesinlikle unutuldu yani.
Son günlerde salgın tırmanışa geçti. Vaka sayısı yirmi bini aşınca tedirginlik başladı. Bilim Kurulu üyesi Profesör Doktor Serap Şimşek Yavuz İstanbul'da üçüncü dalganın başladığını söyledi.
Vaka sayıları artış gösteriyor. Yani hiç e, haftalardır hep yukarı doğru çıkıyor. E, test pozitiflik oranları yüzde onu aştı.
Artık pandemide kritik eşikteyiz. Öyle ki vaka sayısı yirmi bir binin üzerinde.
Çok da iyi görünmüyor. E, vaka sayıları artış gösteriyor. Yani
Uzmanlar İstanbul'da üçüncü dalganın başladığını söylese de cumartesi günü şehrin dört bir yanından işte bu kalabalık görüntüleri kameramıza yansıyor. Burası İstiklal Caddesi. İşte pandemi unutulmuşçasına bir görüntü var. Biz çok mu normalleştik?
Çok normalleştik.
Görüntü çok kalabalık.
Evet.
Aşırı kalabalık. O yüzden şu an çocukları alıp bir an önce çıkma derdindeyiz.
Herhalde kapanacağız bu gidişle.
üçüncü piki yaşayacağız gibi görünüyor yani.
Mutasyonla birlikte vaka sayıları artışa geçti. Öyle ki uzmanlar bunu tsunami olarak tanımlıyor. Tsunami'nin en yıkıcı